Ayşe abla, ben bu zeytinleri zamanında aldım. Denedim denedim. Acı acı yiyemedim. Siyah oldu ama bu olmadı.
20 gün beklet kır da.
Çizsem olmaz mı?
Çizdin mi yıkayı bekleteceksin. Kırmayı da aynı böyle poşeti yaz, üstünde taşılan kır zeytini.
Hı hı.
Suyun içine de at. Yine üstünden tuz at. 20 gün beklet. 20 gün sonra da suyunu çeşmede önüne böyle dök.
Hı.
Bir daha doldur dök. Ondan
Ama öyle yaptım, acıydı işte ya.
keyde içine tuzlu suyu koy. Az da liman tuzu at. 2 gün sonra da onu yersin kırmayı.
He, daha çabuk olacak.
Kırma daha çabuk olur.
He. Suyunu hiç değiştirmiyorum ama arada.
Değiştirme. Yiyeceğin zaman değiştireceksin bir seferde. 3 kere yıkayıvereceksin.
He. O zaman ben yine suyun içinde tutacağım bunu.
Yine suyun içinde tutacaksın.
He, tamam, şimdi oldu.
Tuzlu su yapacaksın, iliman tuz atacaksın. Akşam yap, sabahla.